Gibi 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 gibi.
De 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 de.
Boz da bozayım aşkım.
Boz.
Kapa gözünü.
<laughs>
Tamam, herkes anlıyormuş. Allah da benim belamı versin. <laughs> YouTuber yaptı.
Yani enayi değiliz.
Döner partisi var. Çok havalı bence.
10 euroya ayakkabı aldım. Size şey Aha!
Ya espri yapıyorum.
Bir baktık 8-10 euroya satıyorlar. Serhat'la birbirimize baktık dedik ki boş ver.
OnlyFans'ı bilmeyen de çok vardır.
Sen neden biliyorsun?
Selamlar.
Selamlar.
Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Yine manyak bir videoyla karşınızdayız. Ne yapıyoruz?
<laughs> Neredeyiz?
Bugün neredeyiz?
Neredeyiz? Neredeyiz?
3, 2, 1.
Köln'deyiz. <laughs>
Arkadaki Köln Katedrali'nden de gördüğünüz üzere o ikonik yapının önündeyiz. Bu kasvetli, devasa, 600 yıl yapımı süren gotik mimarili korkutucu kilisenin ambiyansını bozayım mı 2 saniyede?
Korkutucu.
Boz da bozayım aşkım.
Boz.
Polisler atlıyormuş üstüme.
<laughs> Hayır yapma diye.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapacaksın?
Bu böyle diye.
Soyunacak. <laughs>
Böyle bozarlar adamın manzarasını.
<laughs> Aşkım ben şey beklemiştim.
Ne bekledin?
Hani Nemlizade'de adam sütyen takıyor ya. <laughs> Hayır bir anda indirince bir anda sütyen falan çıkacak zannettim.
Ya ne alaka ya? Allah Allah. Adult içerikler mi üretiyoruz biz? Onun için OnlyFans hesabımızı takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Öyle bir hesabımız yok. Bugün aylardan <laughs> belli olmaz abi.
Bunu söylemene gerek var mı? <laughs>
OnlyFans'ı bilmeyen de çok vardır. Bilmeyen kardeşlerim, siz ne kadar iyi insanlarsınız. Siz ne kadar güzel insanlarsınız. Böyle hayatta masum kalmaya devam edin.
Sen neden biliyorsun? Şimdi.
Aylardan Eylül.
Evet arkadaşlar inanmazsınız. Ağustos bitti. Buraya resmen soğuk düştü.
Eylül'ün 10'u.
Montumuzla geziyoruz.
Hava 10 derece ama buz gibi ya. Kar soğuğu var resmen.
Gerçekten öyle.
Şimdi bugün neler yapacağız anlat bakalım çok hızlıca.
Şimdi bugün bir günde Köln'e gelince neler yapılır? Hangi aktiviteler yapılır? Nereler gezilir? Neler yenir, içilir? Onları göstereceğiz arkadaşlarımıza.
Oo, yok yok.
Ve çok heyecanlıyım. Ben neden bu kadar heyecanlıyım? Nereye gideceğiz sence?
Çikolata müzesi.
Evet.
Yes.
<laughs> Çikolata müzesine gideceğiz.
Lindt Müzesi'ne gitmiştik hatırlarsınız İsviçre'de, Zürih'te.
Aynen. Ben baygınlık geçiyordum, şeker komasına giriyordum.
Burada o videomuzu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Muazzam güzeldi o fabrika.
Şöyle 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 koyuyorum bir yere.
Çok güzeldi. Bizim buraya 5. 6. gelişimiz falan. O yüzden çoğu yeri biliyoruz ve size en kilit noktaları, en güzel noktaları göstereceğiz. Emin olabilirsiniz.
Hadi ilk başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi ilk başlayalım.
Hadi ilk başlayalım.
<laughs> Şimdi başlayalım.
Son başlayalım.
Şimdi bakar mısınız arkadaşlar?
Kiliseye bir gidelim, bir yürüyelim.
Şimdi ilk önce kiliseye geldiyseniz hemen şurada bir fotoğraf çekilmeniz gerekiyor.
Ya bir şey diyeceğim. Bu kilise gerçekten şehrin havasını çok değiştiriyor. Kasvetli yapıyor şehrin havasını ya.
Gerçekten öyle.
Ben buraya güneşli havada geldim, yağmurlu havada geldim, bulutlu havada geldim ama en çok yağmurlu hava ve bulutlu hava yakışıyor. Çünkü kasvetli bir şehir.
Evet ya aşırı kasvetli. <laughs> Ben biraz korkuyorum.
Aa bak Türk bayraklı abi.
Aa evet arkadaşlar bakın şu abi.
Aga be.
Şu dur dur bağırma, Türkçe biliyor bence.
Bak her bayrak yerde.
Bak.
Tüm bayraklar yerde. Havada duran hangi bayrak?
Biz söylemeyelim.
Irmak.
Onun okuşuna Türkiye'yi yere çizmemiş.
Ölürüm. Bu arada arkadaşlar bu katedrale şimdi goy goyu bırakırsak <laughs> bu katedralin tepesine çıkabiliyorsunuz.
Üstad nesin sen? Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen Turizm Bakanı mısın?
<laughs>
Sen buranın turizm ofisi misin?
Evet.
Ne bu tanıtım merakı?
<laughs> Ya ama insanlar bunu öğrenmeye geldi. Şimdi bu kilisenin en tepesine çıkıp bütün şehrin manzarasını görebiliyorsunuz. 11 eurocukla. <laughs> Biz çıkmayacağız.
Allah korktum lan. <laughs> Çocuk arkada senin kameranı görünce <gasps> YouTuber yaptı.
<laughs> 11 euro. <laughs> Dikkatim çok dağılıyor, böyle oluyor.
Aşkım ya biz keşke meşhur olsak.
Arkadaşlar meşhur olmamız için yardımcı olur musunuz?
Ya işte 11 euroya çıkabiliyorsunuz tepesinden. Ne amma uzattın be kardeş.
Neyse.
<laughs> İyi ben susayım o zaman.
<laughs> Öleyim o zaman ben.
Beni kurtlar yesin o zaman.
<laughs>
Sorry, yes.
No telephone call.
Okay.
Okay. Evet, bu kiliseyi 1200 yıllarında yapmaya başlamışlar. Ama bir sürü sebepten dolayı 600 yıl sürmüş. Zaten bu arada İtalya'da falan gördüklerimizden de kıyasladığımızda bayağı yüksek ve görkemli yani. Tavan yüksekliği çok fazla, aşırı büyük, aşırı görkemli duruyor. Zaten dışarıdan da tüm şehrin havasını değiştiriyor ya.
Şimdi bu arada bu kilisenin çoğu yerine girebiliyorsunuz ama bazı özel yerleri var. İşte dediğim gibi çatıya çıkmak ya da müzesi var. Oralara girmek ücretli. Oraları da gezmek isterseniz ücretini ödeyip gezebilirsiniz.
Biz arabayı otoparka koyduk.
Ha evet.
Otoparkın dibinde duvarlar var böyle. Anlamadık ne olduğunu. Böyle sur duvarları gibi. Bir baktık kafile kafile turistler geliyor. Duvarları anlatıyorlar. İşte bu kilisenin altında kuleye çıktığımız yerde de görürsünüz zaten. 700 yıllık Roma döneminden kalma sur duvarları, evler, ahırlar falan varmış bu civarda.
Hı hı.
Niye bunun etrafına otopark inşa etmişler? Hiçbir fikrim yok.
Boş kalmasın diye işte, ne güzel. Bu arada otopark mesela bunun altında ya, ben çok pahalı olmasını beklerdim ama normal fiyat.
Çok saçma. Pahalı aşkım, 24 euro pahalı.
Günlüğü.
Evet.
Tamam da Paris'te saçma sapan bir yerde 45 euro alıyorlar.
Ucuz mu 24 euro? Yani işte abi biri Paris, biri Köln. Buranın İngilizce adı Cologne.
Aa evet.
Yabancılara Köln dediğinizde anlamıyorlar.
Hayır. İngilizce mi? Ha evet, İngilizce de Kolon.
Fransızlar Köln'ü anlıyor bir. Ama onun haricinde Almanlar Köln'ü anlıyor mu?
Almanlar da anlıyor. Köln. Köln anlıyor. Neden anlamıyorsun?
Cologne buranın adı. Köln.
Köln.
Tamam Köln. Tamam herkes anlıyormuş. Allah da benim belamı versin.
<laughs>
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi katedralin tam karşısında eğer ki isterseniz turist info var. Ama bence ihtiyacınız yok bu videoyu izledikten sonra. Var mı?
Biz gittik bizim ihtiyacımız var mı diye bilmediğimiz hiçbir şey söylemedi. O yüzden screw them.
Aynen öyle. <laughs>
Birden mi yükseldim?
Bu arada şimdi nereye gidiyoruz? Buranın alışveriş sokağına.
Ya, hayır.
<laughs>
Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi.
Ya bak, bu çantalar var ya, Longchamp'ler, bunlar çok ünlü oldu.
Oo, gel Rolex bakalım.
Burada Avrupa'da bunu takmayın dövüyorlar ama bence ben çok beğenmiyorum çanta markası.
Longchamp ne? Rolex bakacaktık.
Rolex aşkım, sadece bakabiliriz, boş ver.
Ama işte bir tane zevkimiz yok.
<laughs>
Kapa gözünü, kapa gözünü. Kapa gözünü.
<laughs> Hayır.
Bu sokaktan çıkarırken çok zorlanacağız galiba.
<laughs>
Şimdi buranın meşhur kahvaltısını yapalım hadi.
Haydi yapalım.
Bretzel alıyorum. Ama tazedir inşallah.
O zaman küçük bir lokma ver bakalım.
2 euro verdim vallahi geri götürürüm ben.
Ama burası çok ünlü sanırım arkadaşlar. Bayağı turistler burayı anlatıyor.
Sıra olduğu için
Adı da şu, Merzenich. Aşkım koparır mısın? Ucum gider.
sen ne kadar masraflı bir insansın ya.
Aşk olsun, karını besliyorsun.
Aç ağzını. <laughs>
<laughs> Aa, güzel. Taze.
Ha.
Yumuşak. Beğendim.
Aferin, en azından taze.
Bazı yerlerde çok... Ses çıkartma hayatım. Bazı yerlerde çok kuru oluyor. <laughs>
Ses çıkartma hayatım yoksa kafanı koparacağım dedi aslında.
Hayır.
Ama siz sadece ses çıkartma aşkımı duydunuz. Evet.
<laughs> Demedim.
Kadınlar aslında söylemek istedikleri ve söyledikleri.
Ne deniyorsun şu an?
Ya bu çok meşhur. Bu Logan Paul'la KSI'ın markası. Her yerde yani sosyal medyada dolaşan birinin görmemesi imkansız. Sen nasıl görmedin bilmiyorum.
Ha.
Prime gördüm. Orange Mango'lu. Bu kafeinli versiyonu. Çok merak ettim. 1 euroya aldık. Asitli Fanta be. Portakallı asitli Fanta.
Gerçekten mi? Aha, bizim sarı kolayı almışlar, yapmışlar.
Kaç kaloriymiş?
Bu bizim Fanta değil, bu bizim Fanta mandalina çıkardılar ya arkadaşlar. Bu. Biz böyle devam ediyoruz şimdi. Bir sonraki durağımız neresi? Eskişehir mi?
Evet, Old Town'da gezmeye devam edeceğiz. Biz nasıl buraya girdik anlamadım ki. Kertenpereye getirdin beni. Bir baktım alışveriş sokağındayız.
Ali abi. Arkadaşlar 10 euroya ayakkabı aldım.
Bilmiyor ya. Ya sana alışveriş konusunda gerçekten.
<laughs> Gösterir misin? Arkadaşlar burada bir tane mağaza var.
Abi.
TK Maxx diye. Arkadaşlar bu ayakkabıyı aldım Zara'nın. 10 euro.
Aa, Mystery Box. Amazon'da.
Oha, bu ne?
Bir dakika, önceki konumuz yarım kaldı da.
<laughs> Senin dikkat dağınıklığın mı var?
<laughs> Benim ADHD'min yüze yansıması.
<laughs> Eğer buraya gelirseniz TK Maxx'e girip orada bulabilirsiniz. Bir sürü markaların böyle tek kalmış ürünleri falan var. Onlar da böyle indirimde oluyor.
Bu video gerçekten bambaşka yerlere gidiyor. Şöyle bir dükkan var. Alıyorsun, içinden ne çıkarsa şans. Mesela bu kutu 27 euro, bu kutu 29 euro.
Sallayabiliyor muyuz?
Evet ama bu adamlar kendileri koyduğu için 129 euro.
12 euro bu. Ha, evet. Hayır.
Muhtemelen şey gibi, makine gibi bir tanesine koyuyor, 5 tanesine koymuyor. Hıyar da çıkabilir. Tamam, almayalım mı?
Alalım istiyorsan.
İşte bak biz bu yüzden hayatta kazanamıyoruz. Çünkü risk almıyoruz. Risk iştahımız yok.
<laughs> Yani enayi değiliz. Serhat Bey, Serhat Bey ne içiyorsunuz siz Insta boy olarak?
Ya bir şey diyeceğim. Yolda dümdüz yürüyorduk. Bir tane çok şık bir abla bir mekanın önünde duruyordu. Ablaya bakarken <laughs>
Anlat anlat, dinliyorum ben.
Ablaya bakarken arkasında çok şık olan mekanı gördüm. Aşkım tüm dürüstlüğümle anlatıyorum işte.
Hadi bakalım.
Aa ne kadar güzelmiş dedim. Hazal da mekan mı dedi. Ben de evet mekan dedim. <laughs> Sonra bakalım o zaman dedi. İçeri bir girdik. Smoothie'ci çıktı. Bayağı böyle dergi basmışlar. Dergide böyle rengarenk smoothie'ler vardı. İşte bağışıklık güçlendirici, enerji verici, mutluluk artırıcı falan filan. Bu bir doktorun şeylerin adı da Doktor Smoothie. Garip bir konsepti var. Sen söyle ha.
Yani evet, bir doktor mu anlayamadık orasını. Çünkü içeride Doktor Şahin diye birinin vitaminleri satılıyor. Adı da buranın Doktor Smoothie. Ben de bir teorim var. Dedim ki Doktor Şahin'in karısı Doktor Smoothie bu mekanı açmış olamaz mı?
Çok mantıklı bana geldi. Biz bağışıklık güçlendirici aldık ve gerçekten resimdeki gibi böyle şekilleri falan bayağı güzel yapıyorlar. Sen diğer alanları hiç çekebildin mi?
Ha.
Mavileri şeyleri bayağı güzel duruyordu.
Evet.
9 euro da fiyatı var. Bayağı da güzel. Kesinlikle gelin deneyin yani. Doktor Smoothie'nin mekan inanılmaz şık.
Çok şık.
İçine gelen herkes o kadar şıktı ki kendimi çok kötü hissettim. Şu dil çıkaran tişörtümle asla oraya ait değildim. Benim şeyimi herkesten hızlı getirdiler. Gideyim diye herhalde, bilmiyorum.
3685 saat beklemenin ardından bir cookie aldık.
İnanılmaz. Yolda yürürken bir mekanın önünde inanılmaz uzun sıra vardı ve mekan dışarıdan inanılmaz şık gözüküyor. Aynı smoothie'yi aldığımız gibi. Dedik ki acaba 2'de 2 mi yaptık? Hemen girdim sıraya, bekledim.
Vallahi.
Bekledikçe güvenim azaldı.
<laughs> Şöyle.
Ama cookie çok lezzetli gözüküyor ve taze yapıyorlar. 5 euro şu cookie'ye verdik.
Şöyle.
Çok güzel olmak zorunda.
Bence de olmak zorunda artık. Bu bir zorunluluk.
Olmak zorunda ama bakalım hadi.
Bunu nasıl yiyeceğiz ama yani her yerimiz ve peçete bile vermediler.
Alacaksın onu laps diye ısıracaksın. Aşkım biz bunu aldığımıza şükredelim.
Neyse.
O sıradan çıkabildiğimize şükredelim.
Şöyle alıyorum.
Moment of truth. Ne olur wow de demedi ya.
Okey. Cookie. Yani bu kadar uzun süre beklemezsek okey, güzel bir şey. Ama bu kadar uzun süre beklemiş, üstündeki normal krem şanti gibi bir krema. Üstüne şuruplu şey gezdirdiler ve dümdüz cookie. Kurabiye çok da şey değil. Yani beklemeyin sıra.
Tam olarak söylediklerine katılıyorum. Birebir yani güzel, lezzetli bir cookie. Şimdi Old Town'a doğru yürüyoruz. Böyle alışveriş sokaklarından geçiyoruz. Zaten size arada gösterdi Hazal. Kendi alışverişini de yaptı. Smoothie'sini de içiyor.
Aa.
Cookies'ini de yiyor.
Mükemmel.
Böyle yürüyoruz alışveriş sokaklarından. Old Town'a gelmek üzereyiz gibi. Belki de geldik. Davinia.
Aşkım sana madalya alayım mı böyle?
Yapıyorsun bu sporu. Ne madalyası?
Bak en iyi, en iyi koca.
<laughs> Karımı irrite etme olimpiyatlarında birincilik aldım.
Ve kapasitemin sadece %25'ini kullandım.
<laughs> Abim.
Aa bak, Brauhaus. Burada Brauhaus'lar meşhur. Yani Almanya'nın bar evleri gibi.
Şunlar.
İşte burada böyle ince uzun bardakta Almanya birası veriyorlar.
Aynen.
Artı işte Alman mutfağı.
Yok.
Mutfağı.
<laughs> Bu arada
İyi işte söyleyebiliyorsunuz. Et, met, sosis falan herhalde.
ama bayağı yok yani. Çünkü biz turist ofise sorduk, dedik ki ne yiyebiliriz?
Aşkım, ne yapıyoruz biz? Film mi çekiyoruz?
<laughs> Ne yiyebiliriz dedik. Bize dedi ki etli bir şeyler. Oluyor.
Yani etli bir şeyler garsona söyleyebilirsiniz dedi.
<laughs> Yani demek istedi ki aslında kebap demek istedi de diyemedi.
Siz önerebilir. Ama biliyoruz yani. Bu kebabı sahipleniyorlar.
Evet.
Baba siz hayır ayık. Ayık olun yani. O kadar yemek var. Yunan'a kaptırdık, ona buna kaptırdık. Yeter. Döner bizimdir, bizim kalacak. Ben bir de kendime döner makinesi al. Ya arkadaşlar Hazal'ı ikna edemiyorum. Ne olur gelin yorumlarda buluşalım.
Ya evde döner makinesi diye arkadaşlar olabilir mi?
Şu fotoğrafı koyar mısın?
Bundan koyacakmış.
Lüksem bir dakika bir dakika. Ben bir önce kendi tezimi savunayım. Sonra sen kendi tezini savun.
Tamam, bekliyorum.
Seyircilerimiz de karar versin. Alsın ya da almasın yazın. Ona göre alacağız.
Gerçekten seyirciler alın derse alacağım.
Alacağız ya, tamam.
Dostlarıma güveniyorum.
Ha. Şimdi şöyle bir durum var. Lüksemburg'da et döner yapan yok. Tavuk döner yapan, her yer tavuk döner yapıyor ama et döner yaptırtmıyorlar.
Evet, çok ilginç.
Regülasyondan dolayı olabilir, başka bir şeyden dolayı olabilir, bilmiyorum. Ama et döner yok ve biz de et döneri çok seviyoruz. O döner böyle tam arkadaşlar arasında yapmalık bir tane alet alıyorsun, kendi dönüyor. Atıyorum tavuk şişini de yap, dönerini de yap, arkadaşlarını çağır, döner partisi ver. Çok havalı bence. Bir tane de bira aldın mı yanına, koydun mu ayranını, biranı. 10 numara aktivite, sosyalleşeceğiz, çevremiz genişleyecek.
Sen
Daha popüler olacağız. Herkes diyecek ki aşkım gidelim cumartesiye, sakın randevu verme. Çok güzel döner partisi var, ona gidelim diyecek.
charge edelim o zaman. Partiye giriş paralı olsun, kazanalım.
<laughs> Ya kim millet de ilk ikisini alıştırmak için ücretsiz yapacağız.
Ha.
Sonra paralıya çeviririz.
Olabilir. Aşkım peki sana bir şey söyleyeceğim.
Ama izin vermiyorsun. Sen şu an ikna oldun galiba. Yorumlara gerek kalmadı.
Oldum. Oldum gibi ama sana bir şey söyleyeceğim. Sen az önce smoothie'cide demedi mi ben çok utanıyorum, şöyle giyineceğim, artık bu abiler gibi olacağım. 5 dakika sonra bana diyorsun ki eve döner makinesi alalım, evde döner partisi verelim.
Ya bazı şeyler olmuyor. Hani bir laf var ya, alışmadık yerde dondurmaz diye. Ben de olmaz. Sende olur, onda olur, başkasında güzel olur. Ben Mardinliyim. Ben de onlar olmaz. Ben dönerimi yaparım. Yani günün sonunda ikna oldun o zaman.
Oldum, alacağız, söz veriyorum.
Tamam. Ve onu da bir sonraki videoda göstereceğiz.
Tamam, evde döner nasıl yapılır?
Ev vlogunda. Ha, yemek videosu çekeriz.
Çekeriz.
Eğer bu videoya 50 like gelirse evde sohbetli, soru cevaplı döner videosu çekiyoruz.
Döner. Ha ama soracağım, sorun bize o zaman. Sorun ki cevaplayalım.
Merak ettiğiniz soruları da bu videonun altına yazabilirsiniz. Dönerli video çekeceğiz 50 like gelirse.
Aynen.
Gelmese de çekeceğiz muhtemelen de siz sorularınızı yazın.
Aynen.
Instagram'dan buranın altına yorum olur. Instagram'dan yazarsınız. Özelden DM atarsınız. Artık siz bize bir şekilde ulaştırın. Old Town'a geldik. Sohbet muhabbet bir yana. Bir göster bakayım Old Town'u.
Arkadaşlar bakın.
Çok bir oldluğu yok ama.
Ama bak çocuklar şurada bak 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 bununla oynuyorlar. Bak suya batırıp batırıp balon yapıyorlar.
Ha, baloncuk yapıyor abi. Aa,
Aa, patladı.
patladı. Bileydim böyle olacağını.
<laughs>
<laughs> Şimdi biz buradaki Alman publarında mı yiyeceğiz yoksa bizim her zamanki dönerciye mi gidip yiyoruz? <laughs> Niye öyle bakıyor?
Evet, döner makinesi alalım dedik. Tabii ki de burada döner yiyeceğiz.
Ha, tamam.
Rakiplerimizi tanımamız lazım.
Ha, lezzet skalası oluşturabilmek için.
<laughs> Alman döneri yiyeceğiz.
Tamam.
Bunlar birazcık farklı arkadaşlar. Bizim Türkiye'deki gibi değil ama artık bunu biliyorsunuz yani.
Aa.
Herkes bunu söylüyor. Arkadaşlar işte böyle oluyor bu Alman dönerleri. İçlerine her şeyi koyuyorlar.
Soslu oluyor.
Soslu oluyor. Biz puanı yüksek diye buraya geldik.
Ben sarımsaklı.
House Des Döner diye. Hemen meydanda oturacak yeri de var. Tadı nasıl? Güzel mi? Ulaşabildin mi dönerine?
Zaten buranın önündeki sıra hiç bitmiyor. Ve sürekli taze yani. Taptaze kesiyorlar. O yüzden tadı da gayet lezzetli.
Tadı da güzel galiba. Evet. Ne kadar verdin aşkım bu arada? Fiyatları nasıl buranın?
Ben bunların hepsine 22 euro civarı bir şey ödedim de az önce onu hesaplamaya çalışıyordum. Buranın çok müşterisi var. Biz boşuna bu hayat mücadelesi veriyoruz ya.
Ya aşkım ya. Şimdi her oturduğum mekandaki gibi şey olma.
Kebapçı açacağız. <laughs> 1000 kişi gelse.
Burası ne kadar kazanıyordur acaba diye.
Abi kebapçı açacaktık. Vallahi biz boşuna uğraşıyoruz ya.
Neyse biz 2 tane aldık. Ben dürüm aldım. Serhat ekmek aldı. Bir ayran bir kola 22 tutmuş. Böyle. Biz şimdi bunları yiyelim. Ondan sonra Aşıklar Köprüsü'nde görüşürüz.
Allah kerim.
<laughs>
Evet, şimdi size bir mizansen hazırladık. Hadi bakalım oynayalım. Evet, dürümler aşırı dolu doluydu. Ye ye bitmiyorlar. Çok doyurucuydu. Dürümleri yerken kendimizi sahil kenarında bulduk. Yemekleri yerken tabii ellerimiz kirlendi. Ve biz her yemek yedikten sonra ne yaparız?
Kolonya sıkarız. Ellerimiz her zaman temiz olsun.
Sık bakalım.
Kolonya. Her derde deva.
Aa!
<laughs>
Aa, kolonya. Köln'ün İngilizce'deki adı da Cologne. Kolonya, kolon.
Aa,
Acaba arada bir bağlantı mı var?
bağlantı var tabii ki de. Kolonya burada icat edilmiş. Aslında Köln suyu diye bir şey varmış. Bize oradan gelmiş kolonya, biliyor musun? Ha ha ha.
Böyle bir mizansenle anlatalım dedik.
Bak şimdi hemen şöyle yap.
Şimdi aklınızda daha da kalıcı oldu.
Bana bak.
Kaldırırken olmuyor, indirirken oluyor gibi. Erken yapıyorsun.
Kanalımıza abone olmayı neden? <laughs>
Ya bu saatten sonra abone olanlar çıkmaz umarım. Abonelikten çıkmasanız yeterli arkadaşlar. Hep böyle değil. Söz veriyorum bir daha olmayacak. Hadi şimdi şu meşhur
Herkesin üstüne kilit astı.
kilit noktaya gidelim.
<laughs> Ya.
Herkesin üstüne kilit astığı köprüye gidelim. Ben buraya geldiğimde Serhat demiştim ki aşkım kilit asalım, kilit asalım. Sonra gittik biz kilitçiler arkadaşlar. Bir baktık 8-10 euroya satıyorlar. Serhat'la birbirimize baktık dedik ki boş ver.
Bizim aşkımız daha kuvvetli dedik. <laughs> 8-10 euro değil ama bir sonraki geldiğimizde kendi kilidimizi kendimiz getirdik.
<laughs>
Siz de buraya gelirken mutlaka kilit getirin, yoksa çok pahalıya satıyorlar kilitleri.
Niye yalan söylüyorsun?
Evet, annelerle geldiğimizde kilit getirdik. İkinci geldiğimizde astık senle.
Aşkım biz burada asmadık kilidimizi.
Ha, o neredeydi?
<laughs> Arkadaşlar bazen Serhat olayları daha iyi olabilecek şekilde kafasında inanıyor ve öyle anlatıyor.
Ben burası diye hatırlıyorum. Vallahi öyle olmadı mı?
Evli olduğumuz için de ben bunların hep farkına varıyorum ama hiçbir şey diyemiyorum. <laughs> Yani çok komik oluyor.
Aşkım gerçekten biz nerede kilit aldık sonradan götürdük?
Christmas Market'e gittik ya kızlarla.
Vallahi billahi buraya getirdik ya.
Kızlarla Christmas Market'e gittik ya.
Hayır, Kolmar'da aldığımız farklı. Vallahi buraya kilit aldık ya.
Aynen aynen. Aynen. <laughs>
Yalancı çobana döndüm ya. Neyse hadi bakalım. Daha önce hiç bu kadar kalabalık görmemiştim gerçekten.
Ama aynı zamanda burası bir metro istasyonu olduğu için de o kadar kalabalık ya.
Evet, bir de dedim yani şehrin en kilit noktası burası.
Aa, bu arada size şey <laughs>
Ya espri yapıyorum. Allah Allah. Bu espriyi Instagram'da yaptığımda çok gülünmüştü. Anlatınca komik olmadı ama Instagram'da komikti. <laughs> O zaman Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Tamam neyse, bozdun beni, al.
Neyse arkadaşlar.
Tek başına çek o zaman.
<laughs> Küsme gel. Arkadaşlar buraya uçak biletleri çok ucuz oluyor çünkü ve çoğu kişi buraya iniyor. İndiğinizde şehir merkezine araştırdığım kadarıyla trenle daha hızlı ve daha ucuza gelebiliyorsunuz. Otobüsler de var ama en kolayı trenle. Trene atlıyorsunuz, 15 dakika içinde burada şıp burada oluyorsunuz.
Şıppadanak.
Şıp diye burada oluyorsunuz. Aklınızda olsun.
Şu heybetli abiyi göstersene.
Wow.
Acaba İspanya'daki muhabbet burada da var mı heykeller? Bir ayağı havadaysa savaşırken öldü demek.
Evet, kafasındaki ne?
Şahlandıysa farklı. Ratatouille.
Ratatouille koymuşlar gerçekten.
Disneyland'deki Ratatouille'den.
<laughs> Biraz hocam gerçekten.
Disneyland buradan esinlenmiş. Bu köprü baştan sona böyle ve burada adınızı, soyadınızı, aşkınızı itiraf ediyorsunuz, yazıyorsunuz. Manitanızla, onunla, bununla neyse durum. Kilitliyorsunuz köprüye, anahtarını da nehre atıyorsunuz.
Bu nehrin altında milyonlarca anahtar olduğu söyleniyor, biliyor musun?
Evet. Ki söylenmesine gerek yok, görüyorsunuz zaten, baksana hala daha böyle gidiyor.
Bu arada manzara çok güzel. Yani köprüde herkes buraya bakıyor. Ama inanılmaz bir manzarası var. Biz az önce şuradaydık.
Şöyle baştan sona yürüyün.
Aynen böyle kesinlikle yürüyün, köprüye gelin ve şu manzaraya bir bakın. Bu arada şu botlarla bu cruise değil artık o.
Cruise. Bot sensin. <laughs> Gemilerle.
<laughs> Bu botlarla bütün bu nehri baştan aşağıya gidebiliyorsunuz ve bir saat sürüyormuş turlar.
Bir saat boyunca Ren Nehri'nde bir başa bir sona gidiyorsunuz.
Güzel havalarda gayet yapılabilecek bir etkinlik.
Aynen, onu da yapabilirsiniz.
Ve şuradaki kulenin tepesine mutlaka çıkın.
Aa evet, bakın.
Şehri tepeden görüyorsunuz. Biz çıkmayacağız. Ama siz çıkın.
Şurası. Belki insanları görürsünüz, üstünde yürüyorlar. Şehir manzarası.
Orası da yine en popüler turistik yerlerden birisi.
Ama yani ne kadar şey olabilir ki? Bana birazcık
Ve akşamları şu karşı tarafta mutlaka oturun. Bizim yaptığımızı yapmayın dediğimizi yapın gibi oldu ama şu karşı taraf böyle full sahil ve oturma yerleri.
şu karşı tarafta.
İnsanlar full orada oturuyor zaten akşamları. Şehre böyle ışıklarla bakıyorsunuz. İnanılmaz büyüleyici, inanılmaz güzel.
Yani biz yapmıyoruz diyorsun, bir Ocak geldiğimizde yaptık. Biz bunları deneyimledik.
Ya biz bunların hepsini yaptık. Bu videoda yapmıyoruz. Ya biz buraya 5-6 defa geldiğimiz için her haltı yedik.
Aynen öyle.
Bak bak yine gitmişsin kendine tüm paranla en pahalı içeceği almışsın. Ya senin şu her şeyi en pahalısını hak ediyorum duygun nedir ya?
Yine gittin bütün paranla en pahalı içeceği aldın. Bu her şeyin en iyisini hak ediyorum düşüncesi nereden geldi sana ya?
Hoş geldin gibi. <laughs> De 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 de.
Gibi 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 gibi. Dı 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 dı.
Oha, benim kalküllerim ne olmuş?
Şimdi how we ended up here.
<laughs> Şimdi arkadaşlar biz çikolata müzesine gidiyoruz dedik ama gitmedik.
Fark ettiğiniz üzere.
<laughs> Yolda bir anda nedense çikolata müzesine tekrar bakasımız geldi. Baktığımızda da ne görelim? Hafta sonu girişler 17 euroymuş. Hafta içi de 15 euroymuş. 15 okeydiniz de 17'ye ne oldu demeyin. Girdik, bir daha videolar izledik. Yani hiç böyle bir deneyim yaşamadıysanız, çikolata müzesine hiç gitmediyseniz tabii ki de gidin, görün. Yani bu deneyimi yaşayın. Ama biz çok daha büyüğünü Zürih'te gittiğimiz için, evet, merkezini gezdiğimiz için burası bize biraz küçük geldi ve parası da biraz pahalı geldi o boyutuna bakılırsa.
Ayıptır söylemesi merkezini gezdik.
Ve içeride çok az şey ikram edildiğini gördük. Eğer ki merak ediyorsanız arkadaşlarımız var. Onların kanalını şuraya ekliyorum. Onlar çekmişti. Onlardan bakabilirsiniz. Aynı zamanda daha büyüğü nasıl oluyor derseniz de Zürih videomuzda şöyle şöyle bir yerlere koyuyorum. Oradan bakabilirsiniz.
Orada ama musluktan çikolata yiyorduk, içiyorduk.
Evet.
O öyle bir müzeydi. Kocamandı ve birkaç saat gerekiyordu. Bu bize o kadar büyük gelmedi. Bir de daha önce böyle bir şey yaşadığımız için 34 euro vermeyelim dedik.
Aynen. 34 euroya dedik ki biz burada gelir.
Çikolata alırız istediğimizi.
Ben kendime bunu aldım. 34 euro vermek yerine.
Sen ne aldın gene ya?
Ara git. Bakar mısınız? Çok havalı bir şey aldım ya. Böyle şekil şekil.
Ben de buranın o meşhur birasını aldım.
Evet, buranın meşhur birası.
Çak bakalım. Hadi içelim.
Gösterelim. Tabii bu büyük boyu.
Tamam, bu normal bildiğim buğday birası gibi duruyor. Tadına bakalım.
Haydi.
Aa, bildiğim bizim Efes. Hiçbir ekstrası yok.
Tonik var. Tonik çok sevmem ama bu güzel olmuş, tatlı.
Tonic Raspberry Prime kırmızılığı nereden geliyor?
Lilith. Lilith. Böyle arkadaşlar. Buraya gelince bu biradan deneyin ama biranın tadı farklı mı?
Bira Efes ya.
Efes mi? O kadar meşhur meşhur dediler.
Zaten renginden şeyinden belli ki buğday birası bildiğin klasik.
Ya bunların böyle meşhur.
Almanların çok daha güzel biraları var. Bence onları deneyin bundansa. Daha güzel Alman biraları var.
Evet.
Gerçekten daha güzel Alman biraları var. Neyse bu şekilde arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bir gününüzü işte böyle geçirebilirsiniz. Tabii ki daha müze var. Neydi müzenin adı?
Ya şimdi bunları bunları yapın dedik. Biz yapmadık ama siz yapın yani. Daha yapılacak şeyler var.
Ama biz ya...
Biz daha keyifli bir gün, rahat, sakin bir gün geçirelim dedik. O gösterdiğimiz kuleye çıkın. Çikolata Müzesi'ne gitmediyseniz gidin.
Aynen.
Ludwig Sanat Müzesi'ne gitmediyseniz muhakkak gidin.
Bir de aralarda, sokaklarda gezince böyle küçük, irili ufaklı kiliseler, katedraller göreceksiniz. Onlara da girebilirsiniz. Biz size en meşhur, en büyük olanını gösterdik. Hani daha önce görmediyseniz evet.
Ama burası günübirlik bir yer ama yani.
Böyle günübirlik gezebilirsiniz.
Bir günden fazla ayırmanıza gerek yok.
O zaman
Her şeyi söyledik. Bunlardan başka da yapacak bir şey yok zaten. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi
kanalımıza abone olmayı ve daha fazla böyle video görmek istiyorsanız yorumlara yazmayı. <laughs>
unutmayın lütfen. Bir sonraki döner partisi videomuzda görüşürüz.
Hoşçakalın.